Merhaba Aura'nın balerinleri. Ben Jülide Kızılırmak. Bugün öğrencim Ecrin Süner'le birlikte sizlere bale yolculuğunun en temel adımlarını göstereceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak tek el bar tutuşumuzu öğreneceğiz. Artık bara yan bir şekilde duruyoruz. İki el barı bitirdik ve tek el yan durmayı öğreneceğiz. Kollarımı ikinci pozisyonda açıyorum. İkinci pozisyonumu sağ elimi bara yavaşça ve yumuşakça koyuyorum. Yine aynı şekilde iki el barda olduğu gibi dirseklerim ve bileklerim aşağı doğru serbest bir şekilde duruyor. Diğer kolumsa hazırlık pozisyonunda duruyor. Evet. Bunun mesafesi çok önemli. İkinci pozisyonda tutmazsam, eğer vücuduma tam yanında tutarsam bu sefer omzumu geri çekiyor ve bale duruşumu bozuyor. Eğer ki çok önde tutarsam yine omuzumu bu sefer öne çekiyor ve temel duruşumuzu bozuyor. Temel duruşunu korumak için ikinci pozisyon hizasında yerleştiriyorum bara. Temel duruş kurallarımızı hatırlayalım. Ayaklarımız birinci pozisyon, dizlerimiz gergin, kalçamızı sıktık, karnımızı yuttuk, omuzlarımız yana doğru serbestçe açık ve kürek kemiklerimi çok hafif aşağı bastırırken kafamdan da bir şey beni sanki yukarı çekiyormuş gibi uzamam gerekiyor. Temel duruş bu şekildeydi. Artık bardaki her harekete başlarken preparasyonumuz değişti. Önceden ne yapıyorduk hemen tekrar edelim. İki el bardayken kollarımı birinci pozisyona kaldırıp bara koyuyordum. Şimdi artık tek elimle dans gibi güzel bir hareketle başlıyorum. İlk iki sayıda kolumu hazırlık pozisyonundan birinci pozisyona getireceğim ama onun öncesinde yaptığımız bir şey daha var. Kafamızı iyice yan çevirip yan bakışta duruyoruz. Artık dansa hazır olduğumuz pozisyon bu. Yan bakışımı tamamladığımda müziğimiz ancak o şekilde başlıyor. Müzik başladığında ilk iki sayıda kolumu birinci pozisyona yavaşça pordebra yapar gibi getiriyorum. 1, 2. Bu sırada eş zamanlı olarak gözlerimle avuç içine bakıyorum. Avuç içine bakmak için de kafamı hafif bar tarafında bir derece yana yatırıyorum. Ama eğer çok fazla yatırırsak şöyle bir şey olur. Biz bu kadar istemiyoruz. Sadece bir derece hemen minicik yatırdım. Yani boynumun uzunluğunu korumam gerekiyor. İlk iki sayıda bunu yaptıktan sonra üçüncü sayıda kolumu ikinci pozisyona açarken eş zamanlı bir şekilde yana baktık. Çok doğru. Ve dördüncü sayıda da sabit bir şekilde durduk ve artık hangi hareketi yapacaksak o harekete hazırız. Bu genel preparasyon bütün bar hareketlerinde kullanacağız.